Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arapça hikayeler ve Türkçe çevirileri serisinden devam edeceğiz. Bugün üçüncü hikayedeyiz. Bugünkü hikayemizin başlığı El-Lus ve Şuavun Nur. Yine dilerseniz her zamanki gibi bir ses dosyasını bir dinleyelim. Sonra çevirisine geçelim.
باب برزوي المتطبب. اللص وشعاع النور. في ليلة من الليالي تسلقت جماعة من اللصوص بيت رجل غني، فاستيقظ الرجل وأيقظ زوجته وقال لها: هناك لصوص على سطح البيت يريدون دخوله، فاسأليني بصوت يسمعونه كيف حصلت على مالي الكثير وأصبحت غنيا، وإذا رفضت الإجابة استمري في السؤال حتى أقول لك. فعلت الزوجة ما طلب منها زوجها وسألته واللصوص يسمعون، فقال الرجل: اسكتي، إن الله أعطانا هذا المال ويجب علينا أن نقنع بما أعطانا الله ولا نسأل أسئلة كثيرة. ثم سألته مرة ثانية: ولكن كيف حصلت على ذلك المال؟ فرد الزوج: أخاف إذا قلت لك أن يسمعني الناس، وأنا لا أريد أن يعرف أحد سري. فقالت الزوجة: ولكن من يسمع كلامنا في منتصف الليل والناس نائمون في بيوتهم؟ قال الرجل: كنت لصا وجمعت كل مالي بالسرقة. قالت الزوجة: وكيف كان ذلك؟ قال الزوج: كنت أعرف سرا لا يعرفه أحد غيري، وذلك السر مكنني من السرقة بسهولة دون أن يقبض علي أحد. قالت الزوجة: وما ذلك السر؟ قال الرجل: كنت أذهب في الليالي المقمرة مع أصحابي ونتسلق بيوت الأغنياء ونبحث عن الفتحة التي يدخل منها النور إلى البيت، وعندما نجدها كنت أردد كلمة شولم سبع مرات دون أن يسمعني أحد، ثم أعانق النور وأنزل إلى البيت ولا يشعر أحد بنزولي، ثم أسرق كل ما أريد وأقول شولم سبع مرات وأعانق النور مرة ثانية وأصعد إلى السطح وأهرب مع أصحابي بسلام. ثم سكت الرجل وزوجته.
عندما سمع اللصوص ذلك قالوا: سنسرق الليلة كل ما نريد من المال. ثم انتظروا حتى ظنوا أن الرجل وزوجته نائمان، فذهب رئيسهم إلى فتحة النور وقال شولم سبع مرات، ثم عانق النور ونزل إلى أرض البيت، فوقع مقلوبا على رأسه، فهجم عليه الرجل الغني وضربه بعصاه وقال له: من أنت؟ فرد اللص: أنا السارق المخدوع الذي صدق ما لا يمكن تصديقه.
Evet arkadaşlar, bu hikaye biraz diğer iki hikayeye göre biraz daha uzundu. Şimdi hemen çevirisine geçelim. Evet. İlk cümleyi alalım hemen. Fileyle minel leyali. Bu nedir arkadaşlar? Hep gelir karşımıza. Bir kalıp gibi düşünebiliriz. Ee, gecelerden bir gün. Yani gecelerden bir gece, yani bir gece. Leyl gece. Minel leyali gecelerden bir gece. Tesellakat tırmandı. Cemia minel lusus. Beyter raculu gani. Tesellakat tırmanmak. Kim tırmandı? Cemiye minel lusus. Hırsız. Lus, hırsız, lusus, e, hırsızlar, hırsızlardan bir grup, bir topluluk. Nereye tırmandı? Beyter racul gani. Burada bir tamlama görüyoruz. Beyt ev, racul adam, gani, zengin. Zengin bir adamın evine tırmandı. Festeykize ve devamında, fe devamında isteykiz uyanmak. Kim uyandı? Adam uyandı. İsteykiz her racul adam uyandı ve aykaza, aykada e, uyandırdı zevcetehu ve eşini uyandırdı. Zevcetehu onun yani kendi eşini uyandırdı ve kale leha ve ona dedi, leha ona ona dedi. Hunake, hunake burada var demek. Hunake normalde şu anlamına gelir. Neyse başına geldiği zaman genelde var anlamı katıyor. Var. Lusus hırsızlar var diyor. Nerede? Ala satil beyt. E, ala üzerinde sat çatı demek. Satil beyt evin çatısının üzerinde. Yani evin çatısında hırsızlar var. Yürüdüne. Yürüdüne istiyorlardı. Yani e, istemek anlamına geliyor. İstiyorlar. Ne istiyorlar? Duhulehu. Duhul girmek. Duhulehu. Ona girmek istiyorlar. O dediği nedir burada? Ev yani. Eve girmek istiyorlar. İçeri girmek istiyorlar.
Ve eselni, eselni sor, bana sor. Kim? Bana sor. Bir sevti, bir sesle, nasıl bir sesle? Yesmeunehu. Onların, onların duyacağı bir sesle bana sor. Keyfe hasaltu ala mali kefir. Keyfe nasıl? Haseltu ala, hasaltu ala elde etmek. Tabi bu birinci tekil şahısa göre çekilmiş. Yani bana sor. Yine benim ağzım, benim ağzımda konuşuyor burada. Nasıl elde ettim? Malin kefir. Bu çok e, malı, çok parayı. Mal biliyorsun hem mal anlamına geliyor hem para anlamına geliyor. Bu kadar e, malı, varlığı nasıl elde ettim diye bana sor diyor. Ve asbahtu ganiyen. Ve devamı da var tabii ki. Ve asbahtu oldu demek ve oldum. Ganiyen. Zengin. Ee, nasıl zengin olduğumu ve bu kadar malı nasıl elde ettiğimi sor diyor e, eşine. Ve ize, ize eğer refettu, refetet e, reddetmek. Refettu icabe, icab, cevap. Eğer cevabı reddedersem, cevaplamayı reddedersem istemirri, ısrar et, devam et yani. Fi sual. Suala devam et, soruya devam et. Hatta ne zamana kadar? E kadar. Hatta akuli, pardon, ekulu leki. Ben e, sana deyinceye kadar. Ekulu leki. Ben sana deyinceye kadar e, sormaya devam et diyor birinci paragrafta. Bakalım ikinci paragrafta ne olacak? Evet, faalet yaptı. Faal. Faalet kim yaptı? Kadın yaptı burada tabii ki. Faalet ezzevce, yani kadın yaptı, kadın eş yaptı. Ma talebe minha zevcuha. Evet. Ee, kadın eş yaptı. Ma talebe minha zevcuha. Zevc eşinin, onun eşinin ondan istediği şeyi. Talebe istemek, ma burada e, o şey anlamına geliyor. Eşinin ondan istediği şeyi yaptı ve salethu ve ona sordu. Ve lusus yesmeun. Ve hırsızlar dinliyor diyor. Burada tabi burada vav, burada e, hal anlamı katıyor. Yani hırsızlar dinler iken eşi ona sordu. Zaten adamın amacı da o. Yani hırsızların e, muhabbetlerini dinlemesini sağlamak. Devam edelim. Fekale racul. Ve adam dedi. Sonrasında adam dedi. Ne dedi? Uskuti. Uskut. Sus. Uskuti. Tabi eşe, kadının eşine sorduğu için e, gelmiş. Sus. İnallaha atana hazal mal.
Kuşkusuz inne, kuşkusuz Allah'tır. Ata, ata vermek, atana bize, bize verdi. Hazel mal, bu malı, bu parayı, bu varlığı Allah bize verdi. Yecib aleyna ve yecib aleyna, yani bizim gerekir, bizim şunu yapmamız gerekir. En nakne, ikna olmamız, kanaat getirmemiz, yetinmemiz gerekir. Bima atanallah. Yine bi nakne, bi burada bir harfi ceri var. Bununla kullanılıyor. Ee, yine buradaki ma, şuradaki ma ile aynı. İsmi mevsul. Ee, atanallah, yani Allah'ın bize verdiğiyle ikna, e, kani olmamız gerekir. Ve devam etmiş. La nesel, la nesel ve e, la nesel esile kefire. Sıfat anlaması olmuş. Çok soru sormayalım diye eşine cevap vermiş. Devam edelim. Summa sonra salethu merresaniye. Sonra salethu yine kadın tabi sormuş. Merresaniye ikinci defa, ikinci kez sordu. Velakin fakat keyfe hasalte ala zelikel mal. Peki yine nasıl, yine hasalte yine buraya geldi. Hasalte ala nasıl elde ettin? Zelikel mal, yani bu malı nasıl elde ettin? Feredde zevc, eş, erkek eş e, tekrarladı. Tekrarlamak redde, tekrarlamak cevap vermek anlamına da gelir. Adam tekrarladı. Ahaf, korkuyorum. İza kultu leki. Eğer sana söylersem korkuyorum, korkarım. Neden korkuyorum peki? En yesmeyni nas. Ee, bu burada ne yapıyor? Kavramlaştırıyor bunu. Yesmeyne, yesmeyni beni duymalarından. Peki kimin? Ennas. Ennas insanlar. İnsanların beni duymasından korkuyorum eğer sana söylersem. Devam etmiş ve ene la yurid en yerife yerife ahade sirri. Ve ben, ene ben, la olumsuzluk yani mema olumsuzluk e, ki la yurid ben istemiyorum. Neyi istemiyorum? En yerife e, bilmesini. Yerifu biliyorsunuz bilmek anlamına geliyor. Ahade ahade herhangi biri, birinin yani herhangi birinin sırrı. Sırrımı e, herhangi birinin bilmesini istemiyorum diyor. Devam ediyor. Fekalet sonra kadın zevce dedi. Kale adam diyordu. Kalet kadın için oluyor biliyorsunuz. Ee, zevce kadın eş söyledi.
Ne söylemiş? Velakin men yesme'u kelamina fi muntasafıl leyl. Diyor ki fakat men kim demek? Kim yesme'u kim dinler? Kelamina bizim sözümüzü fi deda muntasafıl leyl gece yarısı, muntasıf yarı demek. Bir şeyin yarısı. Muntasafıl leyl gece yarısında e, bizim sözümüzü kim dinler? Kim dinleyecek bu saatte? Ben nas naymun fil buyutuhum ve insanlar naymun uyuyorlar. Fi deda nerede uyuyorlar? Buyutuhum. Beyt ev demekti. Buyut çoğul olmuş. Buyutuhum onların evlerinde uyuyorlar. Yani kendi evlerinde insanlar uyuyorlarken bu gece arasında yani bizi kim duyacak diye söylüyor eş, kadın eş. Devam edelim. Kâle racul, adam dedi, konuştu. Kuntu lissen, hırsız idim diyor. Hırsız iken. Ve cemiyetu kullul mali ve sarika. Cemiyetu topladım diyor. Cemiyet topladım. Kullul malin tüm e, malı, tüm parayı ne ile? Bir sarika ile. Bir es-sarika. Sarika burada tabi isim olmuş. Yani fiilin mastar hali olmuş diyebiliriz. E, hırsızlıkla tüm e, malı topladım diyor. Kalet zevce, kadın eş söyledi, konuştu. Ve keyfe kâne zalik. Ve nasıl, bu nasıl oldu diyor. Kâne zalik, bu nasıl oldu? Kâle racul, pardon, kâle zevç, eş, erkek eş söyledi. Kuntu arifu sırran la yerfehu ahadu gayri. Evet, kuntu idim. Ne idim? Arifu biliyordum, biliyor idim. Sırran, bir sır biliyordum. La yerfehu. Kimsenin onu bilmediği bir sır biliyordum. Ahada gayri, başka hiç kimsenin e, bilmediği bir sır biliyordum. Ve zalike sırrı e, mekenenni e, mine sırrika serika bisule dune an yakbada aley ahad. Burada ne diyor? İşte bu sır mekeni sağlamak, yani mümkün kıldı, beni mümkün kıldı. E, min sarika bisule. Sul kolay, bir kolaylıkla hırsızlığı e, yapmamı e, kolaylaştırdı, imkan sağladı. Peki nasıl? Dun, burada sız siz anlamı katıyor. Nasıl bir şekilde sağladı? Dun en yakbada aley ahad. Başkasının Kabada ala yakalamak demek. Başkasının beni e, yakalama yakalamadan, başkasının beni yakalamadan e, hırsızlığı kolaylıkla e, yapmamı sağladı diyor. Tabi bu sır. Devam edelim. Evet, buradayız. Galet zevce. Kadın eş konuştu, söyledi. Ve mâ zâlike sır. Bu sır nedir? Kale racul. Adam söyledi. Kuntu ezhabu fil leyli mukmira ma ashabi ve netesellaku buyutül agniya. Buraya kadar alalım istersin. Kuntu ezhabu gidiyordum. Gidiyor. Kuntu ezhabu idim biliyorsunuz bu. Ezhabu ben gidiyordum. Fil leyli gecede. Fil leylil mukmira. Mukmir kamer sözcüğü var burada. Kamerli yani aylı yani dolunaylı gecede gidiyordum. Nereye gidiyordum? Ma ashabi. Ashab arkadaş, ashabi benim arkadaşlarımla gidiyordum. Ve netesellak netesellaku ve tırmanıyorduk. Tabi bunlar hepsi bu kuntuya bağlı arkadaşlar. Buna bağlı. Ee, geçmişte hikaye olmuş burada. Ve tırmanıyorduk. Tırmanıyorduk. Neyi görüyorsunuz? Tırmanıyorduk. Buyutul agniya. Zenginlerin evlerine tırmanıyorduk. Ve nebhesu an. Ve arıyorduk. Nebhesu an. Bahase an. Bir şey aramak anlamında. Nebhesu an arıyorduk. Fetha. Bir fetha feth. Fethadan geliyor zaten. Açıklık, bir, bir e, oyuk, bir açıklık yani evde bir delik anlamına gelir. Bir açıklık, bir e, delik e, arıyorduk. Nasıl bir delik, nasıl bir açıklık, nasıl bir oyuk? Elleti öyle bir e, oyuk ki yedhulu minha en-nur ilel beyt. E, öyle bir oyuk ki yedhulu girer, minha ona girer, en-nur ışık, ilel beyt eve girer. Yani ışığın eve girdiği bir e, oyuk, bir açıklık arıyorduk. Sonra demiş ve endema neceduha ve onu bulduğumuzda, dığında anlamına geliyor biliyorsunuz bu. Dığında. E, onu bulduğumuzda, neceduha, onu bulduğumuzda kuntu ureddit tekrarlıyordum. Ben tekrarlıyordum. Kelimet şevlem. Şevlem kelimesini, sözcüğünü tekrarlıyordum. Buradaki şevlem yani bir tılsımlı bir söz diyebiliriz. Bir anlamını göremedim ben. Sabbe merrat. Sabbe yedi, merrat defa kere demek. Yedi defa e, şevlem kelimesini tekrarlıyordum. Peki nasıl tekrarlıyordum? Dune. Meksizim, maksızım. Yani sızsız. En yesmeyni ahad. Başka birinin beni e, duymayacağı şekilde Başka biri beni duymadan yedi defa şevlen kelimesini tekrarlıyordum. Suma uanik, uanikan nur. Sonra bu sarılmak, uanik nur. Sonra ışığa sarılıyordum. Tabi bunu hep kuntunun devamı diyebiliriz arkadaşlar. Yani o idim. Şuradan devamı diyebiliriz. Ee, ışığa ne yapıyordum? Sarılıyordum ve e, unzülü ile beyt ve enzülü ile beyt ve eve iniyordum. Nezele inmek. Ve eve iniyordum ve la yeşhur ahad. Ve kimse e, hissetmiyordu. Bir nuzuli. Nuzul inmek. Nuzuli benim inmemi kimse hissetmiyordu. Summa sonra asruku sonra çalıyordum. Kullemma yurid. Sonra istediğim her şeyi çalıyordum ve e, akulu ve tekrar söylüyordum. Şevlem sabba meret. Sonra yine bu e, şevlem sözcüğünü yedi defa söylüyordum ve uanikun nur tekrar e, ışığa sarılıyordum. Merra saniye ikinci defa, merra saniye ikinci defa ve esedü ile sath ve esed tırmanmak, ile sat tekrar çatıya tırmanıyordum ve uhrub ma asabi bir selam ve uhrub kaçmak ve kaçıyordum ma ile kimle asabi arkadaşlarımla kaçıyordum. Nasıl? Bir selam. Selametle sağlıklı bir şekilde kaçıyordum. Summa sekete errecul ve zevcetehu. Sonra sekete susmak. Sustu. Kim? Errecul adam ve zevcetehu ve onun eşi. Sonra adam ve eşi sustu. Bakalım. Biraz yukarı alalım arkadaşlar. Çok indik. Aa. Evet, buradayız. Endema semi'al lusus zalike kalu. Endema yine e, dığında iken semi'al lusus. Hırsızlar duyduğunda zalik bunu duyduğunda kalu dediler. Ne demişler? Senesrik leyle kullemma nurid minel mal. E, se biliyorsunuz gelecek zaman anlamı katıyor. Fiilin başına geldiği zaman. Nesrik biz çalacağız leyle, leyle bu gece yani gece gece çalacağız. Kulle ma her şeyi istediğimiz her şeyi nurid minel mal maldan istediğimiz her şeyi çalacağız.
Summa sonra entezeru sonra beklediler. Hatta e, zanne zannu en en erracul ve zevcetehu naimen. Sonra beklemişler, intizar beklemek, intizaru beklediler, onlar beklediler. Hatta ne zamana kadar, ne zamana kadar? Zannu, zannedinceye kadar. Neyi zannedinceye kadar? En erracul ve zevcetehu, adam ve eşinin naimen, naim uyumak, uyuduğunu, uyuduklarını zannedinceye kadar beklediler. Fe sonra devamında zehebe reisihum, sonra e, gitti reis, başkan, reisihum, onların başkanı gitti ile fethe, fethe nur, ışık açıklığına, ışık uyumuna gitti ve kale şevlem sebe merrat. Sonra dedi, ne demiş? Şevlem, şevlem demiş. Şevlem burada tılsımlı sözcük. Sebe merrat. Yedi defa şevlem dedi. Summe uanikın nur. Sonra ışığa sarıldı ve nezele ile ardil beyt. Ve nezele indi ilel ardil beyt. Adamın toprağına, mekanına, art. Biliyorsunuz toprak yer anlamına gelir. Adamın e, evine indi. Evin e, toprağına indi. Yerine indi. Zemine indi yani. Şurayı bir sileyim, tekrar alalım. Fe vakafa ve vaka durdu makluben ala rasehu. Ve kim durmuş? Ee, durdu baş aşağı olarak ala rasehu. Onun başının üzerinde e, baş aşağı olarak durdu. Fe e, yani tabi yere düşmüş o esnada. Fe heceme aleyhi erracul gani. Sonra heceme heceme aleyh aleyhi onun üzerine hücum etti. Kim? Erracul gani. Zengin adam onun üzerine hücum etti. Ve darabehu bir asa. Ve asa ile onu dövdü. Darabe, dövmek. Darabehu. Onu dövdü. Ve kâle lehu. Ve ona söyledi. Menente, sen kimsin? Farete lıs ve e, hırsız e, tekrarladı, cevap verdi. Ana as-sariku mahtu. Sarik hırsız, mahtu kandırılmış, yani saf kandırılmış e, hırsızım ki ellezi, nasıl bir hırsız peki? Nasıl bir kandırılmış hırsızım? Kandırılmış saf hırsızım ki o sadaka, sadaka inanır ma o şeye, neye inanır? La yumkin tasdikahu. Yani e, tasdik yine inanma, yani onaylanması, doğrulanması mümkün olmayan şeye inanan e, saf bir hırsızım demiş.
Evet sevgili arkadaşlar, hikayemiz bu şekildeydi. Dilim döndüğünce çevirmeye çalıştım. Bir diğer çalışmada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.